Olimpiyat şampiyonu Halil üçüncü kez olimpiyat şampiyonluğuna ulaşıyor.
Bir başarı ne kadar geç gelirse o kadar daha kıymetli ve değerli oluyor. Ve kesinlikle orada bir o kadar da kalıcı oluyorsunuz. Bir başarıya 5 ayda veya 5 yılda varırsanız orada kalabileceğin süre bir sene. 2 sene o zirvede kalamazsınız. Ama 10 senede o zirveye gelirseniz, ben 14 sene kaldım ama en az 5 sene zirvede kalırsınız. Onun için gençler diyorum, hiçbir zaman başarıya muhakkak odaklanın. Ama neden gelmedi diye üzülmeyin. Çünkü ne kadar geç gelirse o zirve ömrünüzü bir o kadar daha uzatır.
Gerçekten çok güzel.
Gerçekten çok çok zevkli bir müsabaka oldu ve sonucu toplamada böyle, böyle bitmesi bizim için çok daha güzel.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.